La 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 Luna.
Sonu gelmeyen sorular, renkli deneyler. Luna'nın bilim dünyası birazdan Minika Çocuk'ta.
Luna, Luna. La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. Sorular, maceralar hiç bitmez. Işık nasıl yanar, nerede dinozorlar? Rüzgar şarkı söyler mi, siyah kuğu gerçek mi? Gece olunca neden esneriz? Sorular, maceralar hiç bitmez. La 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 Luna, Luna, Luna.
V şeklinde uçmak.
Evet.
Bu en iyi kısmı. İzle.
Vay!
Nasıl yani?
Harika.
<laughs> Bu çok iyiydi.
Evet, şöylelerdi. Dünyanın en iyi pilotları olmalılar.
Öndeki benim annem.
Büyük annenin burada olup bunu görememesi çok kötü değil mi?
Evet, buna bayılırdı.
Şimdi en sevdiğim kısım geliyor.
Vay, bu harikaydı.
Bir şekil yapıyorlar gibi görünüyor.
Haklısın, bir ok gibi ya da bir V.
Vazonun V'si olmalı.
Vazelin'in V'si.
<gasps> Vatanın V'si.
<laughs> Oh. Bakın, işte benim annem. Baba, annemin uçağında oturmak istiyorum. Hadi.
Tamam. Sonra görüşürüz çocuklar.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ha? Ah bakın. Kazlar ve tıpkı uçaklar gibi V şeklinde uçuyorlar.
<laughs> Pilotlar bunu nereden öğrendi sanıyorsun?
Ha?
Ha?
Pilotlar bunu kuşlardan mı öğrendi? Ama kuşlar neden V şeklinde uçar? Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada? Anlamı ne? Burada gördüğüm en harika şey. Ne oluyor burada? Hadi bulalım. Öğrenmeliyim neymiş anlayalım.
V şeklindeler, çok meraklandım.
Luna, sence J şeklinde yapabilirler mi?
J mi?
Evet, Jüpiter'in J'si.
Bilmiyorum Jüpiter. Neden V şeklinde uçuyorlar ki?
Biz de gitsek iyi olacak.
Evet, hadi gidelim.
Kuşlar V şeklinde uçuyor. Oh, oh.
Oh. Oh.
Üzgünüm Jüpiter, durduğunu görmedim.
Ayakkabımın bağı çözülmüştü.
<gasps> Belki de bu yüzden V şeklinde uçmak daha kolaydır.
Ayakkabı bağlamak için mi? Kuşların ayakkabısı yoktur ki.
<laughs> Hayır Jüpiter.
<laughs>
Çünkü bir çizgi halindeyken lideri çok iyi göremeyiz. Ama V şeklindeyken görebiliriz. Ve bunu öğrenmek için elimde mükemmel bir deney var.
Luna, Jüpiter, Clyde.
Yaşasın. Ha?
Karavana döndüğümüzde o zaman. <laughs>
<laughs> Evet.
Düz sıradayken önünde neler olduğunu göremezsin. Ama belki V şeklindeyken daha kolaydır. Clyde, ilk sen gidebilirsin. Jüpiter, o tarafta sen olabilirsin ve bu tarafta da ben olacağım.
Ha?
Tamam Clyde, hadi uçalım. <laughs>
<laughs> İşe yarıyor.
Evet.
Lideri bu şekilde görmek çok daha kolay.
Belki de kuşlar bu yüzden V şeklinde uçuyordur. Gidip onlarla konuşalım ve öğrenelim.
Evet.
Hadi kaz olduğumuzu düşünelim.
<laughs>
Kaz olduk.
Evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aa, ikiniz, siz çok şaşkın kazlarsınız.
Ha?
Aa.
Şuraya bakın.
Pekala. Hadi gidip onlarla konuşalım.
Beni bekleyin. Uçmak çok eğlenceli.
Evet ama rüzgara karşı uçmak zor.
Evet, gerçekten zor. Bay Kaz.
Hey.
Merhaba.
Ha?
Size bir şey sorabilir miyiz?
Oo, tabii tabii.
Önce bir dakika durabilir miyiz? Yoruldum.
Aa, şu an duramayız. Kış için güneye doğru gidiyoruz ve daha önümüzde uzun bir yol var.
Güneye mi? Yorulmadınız mı?
Neden sıraya girmiyorsunuz?
Sıraya mı?
Evet, V şeklindeki sıraya.
Vay, böyle daha kolay.
Sanki daha az rüzgar varmış gibi hissediyorum. Durun. Evet, burada daha fazla rüzgar var.
Bir bakayım.
Ben de bakayım.
Vay, bu çok zor.
Rüzgarlı bir günde bisiklete binmek gibi.
Hı. Ah, böyle daha iyi.
Hava beni yukarı kaldırmaya yardım ediyormuş gibi hissediyorum.
<laughs> Evet öyle. Önündeki kuşun kanadından geliyor.
Kendi başına uçmak epey zordur. Çok rüzgar olur ve çok yorucudur. Ama önünde bir arkadaş uçtuğunda onun kanatları seni kaldırır aslında. Uuu, güneye uçuyoruz. Uuu, kışın üşüyoruz. Birlikte çalışıp ve şeklini alıp uçma işini kolaylaştırıyoruz. Başka bir kazı takip etmen yeter. Havada duruyorken uçmana yardım eder. Uuu, güneye uçuyoruz. Uuu, kışın üşüyoruz. Uuu, güneye uçuyoruz. Uuu, kışın üşüyoruz.
Yani başka bir kuşun arkasından uçtuğunda çok fazla kanat çırpmak zorunda kalmazsın.
Ve çok yorulmadan gerçekten çok uzağa uçabilirsin.
Ve bir sürü kuş olduğunda bir V oluşur. Bu şimdiye kadarki en iyi deneyim.
Oh, gitmeliyim. Önde uçma sırası bende.
Sıra sende mi?
Yani önde uçan lider değil mi?
Aa, hayır tabii ki. Aslında bir lider yok. Hepimiz sırayla V şekline liderlik ediyoruz. Çünkü bu muazzam bir iş.
Oh, böyle daha iyi.
Önde uçmak eğlenceli olmalı.
Öyle ama çok yorucu oluyor.
Sırada ben varım.
Ve sonra ben.
Gelecek yıla kadar beklemeniz gerekecek. Sadece yaşlı ve güçlü kazlar sürüye liderlik edebilir.
Ama ben güçlüyüm.
<laughs> Evet ama yeterince güçlü değilsin.
Aa!
No, no.
Akşam yemeği için hazırlanma zamanı. Jonathan ve Justin birazdan burada olacak.
Geliyoruz anne.
Ama ben biraz daha uçmak istiyordum.
Uçacaksın da. Herkese V şeklinde uçmakla ilgili bir gösteri yapacağız.
Evet.
Nyam nyam nyam.
Kazlar her yıl kış geldiğinde güneye doğru çok uzaklara uçarlar.
Ve yaz geldiğinde kuzeye dönerler.
Bir kuş olarak seyahat etmek güzel olmalı. Toplanmak yok, bavul yok.
Ayrıca pasaport da yok.
Hiçbir şey yok. Sadece uçuyorsun.
<laughs> Aa, baba.
Ama uzağa uçmak gerçekten yorucu. Bu yüzden V şeklinde uçuyorlar. Kendi başına uçmak epey zordur. Çok rüzgar olur ve çok yorucudur. Ama önünde bir arkadaş uçtuğunda onun kanatları seni kaldırır aslında. Oo, güneye uçuyoruz. Oo, kışın üşüyoruz. Birlikte çalışıp V şeklini alıp uçma işini kolaylaştırıyoruz. Başka bir kazı takip etmen yeter. Havada duruyorken uçmana yardım eder. Oo, güneye uçuyoruz. Oo, kışın üşüyoruz. Oo, güneye uçuyoruz. Oo, kışın üşüyoruz.
Bakın bir uçak. Wow, wow, wow.
Ha, acaba uçaklar neden arkalarında o beyaz çizgileri bırakır? Nedir onlar? Ve neden bazı uçaklar bunları yapıyor da diğerleri yapmıyor? Aa, ne çok soru var. <laughs>